İndirim Avcısı hepiniz hoş geldiniz. Sınırlı sayıda BİM mutfak temel gıda indirimlerini listeledik. BİM resmi sayfasından alınmıştır ve lütfen afişlerdeki tarih ve fiyatlara dikkat edelim. Hızlıca başlayalım. İlk ürünümüz Emin markasından 400 gram %20 yağlı dana kıymalar 189 lira yerine 159 lira. Dana kuşbaşı etler 400 gram 199 lira yerine 169 lira. Piliç bagetler 129 lira yerine 99 lira. 30 Haziran'da bitiyor, haberiniz olsun arkadaşlar. Poşet bütün piliçler Tazem'den 92.50 yerine 79.90. Sıvı çamaşır deterjanı Leylak Bahçesi Tursiller 159.50 yerine 119.5. Deodorant Bay Bayan çeşitleri Nivea'dan 139.75 yerine 97.5. Deodorant Rexona'dan 119 lira yerine 82.50. Kadın saç boyası çeşitleri 83.50 yerine 70 lira 75 kuruş. Krem peynir Aknaz'dan 500 gram 67 lira yerine 61.50. Bu tarz videoların devamı için beğenip abone olursanız çok seviniriz. Devamında daha fazla indirim var arkadaşlar. Haberiniz olsun. Keten tohumu maş fasulyesi siyez bulgurlar iç bakla 500 gram her biri 26 lira yerine 23.75. Çubuk top peynirler Kerem'den 250 gram 72.50 yerine 65 lira. 5 litre turna ayçiçek yağı 192.50. Zeytinyağı Rivera'da Komili 1 litre 249 lira yerine 229 lira. Natural sızma Komili'den 1 litre 285 lira yerine 265 lira. Bebek bisküviler Ülker ve Eti markasının 95 lira yerine 79.50. Tereyağlar Pervin'den 1 kilogram 299 lira yerine 279 lira. Kreçka, börülce, siyah pirinç, beluga, mercimek 500 gram çiftçiden 39.75 yerine 35.75. İndirimi istediğiniz ürünler varsa yorumlara yazın, paylaşalım. Şimdiye kadar paylaştığımız ürünler arasında favori indiriminiz hangisiydi, yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Piliç kebap acılı Lezita Keskinoğlu 52.50 yerine 39.50. Döner piliçler 200 gram 42.50. Reçel gül kayısı incir ayva çeşitleri 64.50 yerine 57.50. Hijyenik petler Molpet'ten 57.50 yerine 29.75. Tam yağlı taze kaşar peyniri Binvezir'den 700 gram 189 lira yerine 169 lira. Bulyon Knorr'dan 120 gram 34.50 yerine 29.50. Bardak makarna çeşitleri Knorr'dan 12 lira. Yogatella Doktor Oetker 14.75 yerine 12.75. Üçlü puding çeşitleri 29.50. Tam buğday burgu makarnalar Filiz'den 17.50 yerine 14.75. Tam cavdar unlar Söke'den 25 lira yerine 22.75 1 kilogram. Bu ürünümüz ise 2 kilogram Nora'dan 35 lira. Tam yağlı bardak ayranlar 5,5.
1 litre sek sütler 21.50 yerine 18.90. 15'li çöp torbası çeşitleri 37.50 yerine 33.50. Siyah zeytinler 9 gram inciden 215 lira yerine 199 lira. Zeytinköy kırma çizik inci markasından 400 gram 69.50. Dana kangal acılı acısız sucuklar 95 lira. Çözülebilir kahveler VIP'den 44.50. Türk kahvesi Cafe Crown'dan 27.50. Petibör bisküvi Eti markasından 69 lira. Deodorant Bay Bayan Fa'dan 69.75. Emotion markasından 76.50. Kakaolu fındık kreması 49.50 yerine 39 lira. Makarna sos çeşitleri Tukaş'tan 25 lira. Fıstık sade Akdo çeşitleri 150 lira. Siyah çay demlik poşet çay çeşidi 48'li 26.50. Yarım yağlı yoğurtlar 149 lira. Tam yağlı yoğurtlar Dost markasından 3 kilogram 99 lira. Labne kerem 700 gram 99 lira. Az yağlı beyaz peynirler 2 kilogram 199 lira. Piliç nuggetlar 300 gram Er Piliç Liste markasından 32.50. Siyah çay Bergama aromalı Berk markası 44.50. Salam dana dilim sade fıstık çeşitleri 19.50. Polonez markasından hindi jambonlar 17.50. Tam yağlı toz peyniri 115 liraya 105 lira. Üçgen peyniri büyük boy 66.50. Ton balığı çeşitleri 45 lira. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Daha fazla fırsatları kaçırmamak adına abone ol, beğen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Saygılar, sevgiler.